Optimal bağırsak sağlığı bağışıklık sistemimiz için çok önemlidir. Bağırsak sağlığı derken mikrobiyota ya da mikrobiyomun ne olduğunu bilmemiz gerek. Mikrobiyota ya da mikrobiyom başta bağırsak olmak üzere tüm vücuttaki yararlı bakterileri ve bunların kompozisyonunu ifade eder. Yani sağlıklı bir mikrobiyota ya da mikrobiyom kuvvetli bir bağışıklık, güçlü bir bağışıklık sistemi ve sağlıklı bir yaşam demektir. Bu bağlamda ne kadar mikrobiyotamızı, mikrobiyomumuzu kuvvetlendirirsek ya da güçlü tutarsak o kadar sağlıklı oluruz. Yapılan araştırmalar bağırsak flora bozukluklarında ve buna bağlı bağırsak geçirgenliğinin sonucunda oluşan bir takım hastalıklar tanımlamışlardır. Bağışıklık sistemi hastalıkları, astımla, alerji, ürtiker, e, alerjik rinit ve birçok cilt reaksiyonlarına neden olabilir. Çünkü bozulmuş bağırsak florası, yani bozulmuş bağırsak mikrobiyota aynı zamanda buna paralel olarak da cilt mikrobiyotasının, cilt mikrobiyomunun bozulmasına neden olur. Ve bu bizim karşımıza egzama olarak çıkar. Yani mikrobiyotanın bozulması kendisine uzak sistemlerde de olsa bir takım hastalıklara neden olmaktadır. Bu nedenle bağırsak floramıza, yani mikrobiyotamıza çok önem vermeliyiz. Bunun için öncelikle probiyotik beslenme, doğru beslenme, fonksiyonel tıpta uyguladığımız eliminasyon diyetleri ve aynı zamanda problem olduğu zaman, yani kişide otoimmün hastalıklar ve buna bağlı otoimmün hastalıklar e, olduğu zaman bir takım diyetler uygulayabiliriz. Şunu da eklemek gerekir ki bozulmuş mikrobiyota, yani mikrobiyom ve bunun sonucu olarak gelişmiş geçirgen bağırsak sendromu eşittir geçirgen beyin sendromuna. Yani beyin omurilik sıvısına istemediğimiz toksinlerin geçmesine aynı bağırsaktaki gibi neden olur. Bu da otizm, depresyon, hiperaktivite gibi psikiyatrik bozukluklara neden olabilir. Nörolojik bozukluklara neden olabilir. Ee, aynı zamanda bunlara tabii otoimmüniteyi de düşünürsek M S'i de katabiliriz. Yani sağlıklı bağırsak, sağlıklı beyin, sağlıklı cilt, sağlıklı bağışıklık sistemi demektir. Peki eğer bu semptomatoloji oluştuysa, yani bir takım hastalıklar oluştuysa neler yapabiliriz? Burada fonksiyonel tıp ya da gaps protokolünden yararlanabiliriz. gaps protokolü kendi başına bağırsak flora bozukluğunu düzeltmeye, yani bağırsağımızın sağlıklı olmasını amaçlayan bir beslenme protokolüdür.